Evet arkadaşlar, sizinle kapak fotosu nasıl koyulur veya nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi buradan direkt bunu düzenleye tıklayalım. Düzenle. Buradan filtreme, filtrelemeyi seçelim. Mesela ben bunu seçmiştim. Tamam, bu olsun. Şimdi yazıyı seçeceğiz. Yazı, bak buradan istediğiniz yere yazı yazabiliyorsunuz mesela. Hashtag iki. Burada değerlerinizi yapıyorum. Hashtag iki. Buradan yerini falan bak. Boyut. Boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Biçim. Burada da rengini. Arka plan. Arka planı beyaz veya siyah. Beyaz olsun. Burada da var aralık. Şimdi yaptık ya. Bunu şeffaf P N G olarak kaydede tıklıyoruz. Galerime geri dön. Şimdi YouTube Stüdyo'ya Stüdyo'ya gidelim. Burada değerlerinizi yapayım. Hashtag iki çıkmıştı. Burada kalem var. Kaleme tıklıyoruz. Burada da küçük resim ekle. Burada değiştir tıklıyoruz. Ha, önce bir dakika bir dakika bir dakika. Önce galeriye gidiyoruz. Galeriden bir dakika, burada değil de. Hı. Pictures'taydı burada. Bunu çekiyoruz. Ondan sonra zaten buraya geliyor direkt. Bunu çeviriyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz. Çektik. Tamam. Şimdi YouTube Studio'ya gidiyorsunuz. Buradan değiştire tıklıyoruz. Burada zaten bu resim vermiş. Şu en sondaki resme tıklıyorsunuz. Burada. Burada neydi? Kaydet seçe basıyorsunuz. Kaydete tıklıyorsunuz. Zaten oluyor. Ben size zaten gösterdim şimdi. Merak eden arkadaşlarımız için.